Evet, merhaba. Şimdi liste metotlarına baktık bir önceki videoda. Şimdi de liste fonksiyonlarına bakacağız. Bunlar listelerin dışında olan fonksiyonlardır. Yani aslında kendi başına fonksiyon nasıl anlatabilirim? Listenin dışında kullanıyoruz. Listeleri bunların içine öğe olarak veriyoruz. Değer olarak veriyoruz. Şöyle kullanımını göstereceğim. Önce birkaç liste oluşturalım. Liste 1 diyeyim. Bunun içine mesela 1, 2, 3, 4, 5 koyacağım. Önce len'le başlayalım, bildiklerimizle başlayalım. Mesela len liste dediğimde bu bana listenin uzunluğunu döndürür. Nasıl string'de bu bana string'in karakter uzunluğunu döndürüyorduysa len'i liste için kullandığımızda bu da bana listenin içindeki öğe sayısını gösterirdi. Gösterir yani. Mesela print diyorum. Bakalım bana ne çıktı verecek. Bastım. Bakın bana 5 çıktısını verdi. 1, 2, 3, 4, 5 tane öğe var. Böyle bir çıktı verdi bana. Şimdi peki şey yapalım. Mesela daha önce bahsetmiştik buna yakın bir şeyden. Listenin içinde listeler olsun. Hatta bunu belki abartabiliriz bile yani. Bunun içinde de liste olsun. Bunun içinde de liste olsun. 7 olsun. İşte diyelim buraya bir liste daha koyduk. Bunun içinde de bir liste olsun. 2, 23, 4. Bunun öğe sayısı kaç? Bakalım mesela. Bunun öğe sayısı da 1. Neden? Çünkü en dıştan bakıyoruz. Şimdi bir liste var. Listenin içinde bir tane liste var. Bunun içinde dallanıp budaklanıyor ama önemli değil. Şimdi buradaki öğe 1 sayılır. Neden? Çünkü biz bu en dıştan başlıyoruz. Hani virgüllerle ayırmış nesneler olarak bakıyorduk ya buna. En dış kapsama bakıyoruz. Mesela 4 dedim buraya. Şimdi o zaman bu birinci öğe olmuş oldu. Bu koskocaman yapı. Bu da ikinci öğemiz olmuş oldu. Bu durumda bizim lenimiz 2 verecek. Bu şekilde bakıyoruz. Bu işte dallanıp budaklanma kafanızı karıştırmasın. Ama deseydim mesela işte liste 1'in 0. indeksindeki ögesinin uzunluğu deseydim bu sefer bana 6 veriyor. Neden? Çünkü bunun içine girdi. Bunun içine girdi. Bunun içindeki ögelere baktı. 1, 2, 3, 4, işte 5, 6 gibi bana böyle bunu veriyor mesela. Şu ikisi 1, 5, 6. Aynen şöyle verdi. Böyle düşünebilirsiniz. Bunu en dıştan bakıyoruz. Onun dışında şu dallı yapıyı hemen silmek istiyorum. Tamam. Daha net dursun. Sum metodu, sum fonksiyonu var. Sum fonksiyonu da bizim için listenin öğelerini toplama işlemine tabi tutuyor, topluyor. Bakalım, toplayalım. Nerede bu? Pardon, yanlış yere sildik. Şu silelim. Evet. Bize toplayıp sonucunu dönüyor. Bakın bunların toplamı 15 olarak bize sonucu döndü. Gene sayısal işlemlerde kullanabileceğimiz max ve min fonksiyonları var. Max bize listenin en büyük ögesini verir. 5'i verir. İşte min bize en küçük ögesini verir. Bakın 1'i döndü. Bunu da çoğu sefer algoritmalarda sıkça kullanacaksınız.
Bu konuda işinize yarayacak. Onun dışında sort fonksiyonu var. Bu fonksiyon metottan farklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bir metot kullandığımızda fonksiyonun kendisinin sıralaması değişiyordu. Ama bu sorted fonksiyonu listenin kendisini değiştirmiyor. Bakın burada dediği gibi return a new list containing all items from the iterable in ascending order diyor. Yani artan sıralamada bize yeni bir list döndürüyor diyor. Orijinal liste bizim için değişmiyor. Mesela şuraya bir tane 95 ekleyelim. Diyelim ki liste 2 dedim. Sorted liste 1 dedim. Şimdi print deyip liste 1 ve liste 2'yi yazdırayım. Bakalım liste 1 değişmiş mi? Liste 2 ise nasıl oluşmuş? Bakın liste 1 değişmedi. Sorted kullandığım için sorted fonksiyonu listemizi değiştirmedi. Liste 2'miz ise bunun sıralanmış haliyle bizim için oluştu. Bunun gibi reversed var. Reversed de bizim için listeyi ters çeviriyor. Ve yeni bir liste döndürüyor. Orijinal liste değişmiyor. Bu niye böyle oldu? Evet, list, çünkü bu bize direkt liste olarak dönmüyor. Bizim bunu liste çevirmemiz lazım. Şöyle yapacağız. Bunu liste çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bakalım burada çıktı olarak yazmış mı bize? Bakalım bir dakika. Reversed. Bakın return a reverse iterator over the values of the given sequence. Bu bize bir class dönüyor. Class yapısını dönüyor. Class object'ini. Biz bunu liste çevirmemiz gerekiyor. O yüzden buna liste eklemeyi unutmayın. Ara sıra hatalarla karşılaşırsanız bu açıklamaları okumanızı öneririm. Oldukça yardımcı olabiliyorlar. Şimdi bunu yazdıralım. Bakalım. Bunu tabi liste çevirmedik yine. List diyorum. Böyle çeviriyorum. Evet, baktığımızda orijinal liste değişmedi. Biz sonradan oluşturduğumuz ise bu sefer tersine döndü öğeler bu şekilde. Enumerate var anlatmak istediğim. Enumerate aslında çok kullanılıyor ama onu şeyle yaparız. For döngülerinde genelde kullanıyoruz. Öğeleri indeksleriyle eşleştirip ondan sonra geçelim. Onun yerine şey kullanabiliriz. Bunun içinde mesela şey veri tipi tutalım. True. False. Mesela mantıksal öğelerimizi bir listenin içinde tutarsak ve bunun sonucuna bakmak istersek diyelim ki and bağlacını bunun içinde kullanmak isteyelim. Ya da or bağlacını. Şimdi all diyelim mesela, and bağlacını kullanalım. All liste 1 dediğimde şimdi bunun içindeki tüm öğeler true'ysa bu and gibi çalışacak. Tüm öğeler true'ysa bana true dönecek. Ama içinde bir tane bile false varsa bana false dönecek. Bakın false döndü bana. Şunu sileyim. Şimdi bir daha çalıştırayım. Tüm öğeler true olduğu için bana yine true döndü. Sorunsuz bir şekilde. Şimdi any Olarak çalıştırayım. Any de or gibi çalışıyor. İçinde bir tane bile true olsa bana yetiyor. Ve bu true dönüyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Any, or bağlacı ve all and bağlacı gibi düşünebilirsiniz. Bunun kullanımı da böyle. Önemli bir tanesinden daha bahsedip bitireyim. Zip o da gerçekten önemli bir fonksiyonumuz. Zip şöyle yapıyor. İki tane listemiz var diyelim. Bu iki listeyi biz birbirlerinin indekslerine göre birleştiriyoruz yani. Nasıl oluyor? Şöyle göstereyim. Liste 1'e biz mesela şey diyelim. Bir listede mesela siz isimleri tutuyorsunuz diyelim. Diğer listede de yaşları tutuyorsunuz diyelim. Liste 2 18 12 diyelim. Tamam. Mesela biz zip'i kullanmak istiyoruz. Nasıl kullanacağız? Şöyle kullanacağız. Zip diyeceğiz. Dur önce şey yapalım. Yeni liste diyeyim. Liste. Zip. Bu da bize class dönüyor bu arada. Ona liste çevirmemiz gerekiyor. Zip liste 1 dedim. Liste 2 dedim. Şimdi bunu bir liste çevirelim çünkü class yapısı döndü bize. Bunu. Evet, şimdi şurada mesela yeni listeyi yazdırmak istediğimde bakalım nasıl bir karşılık çıkacak bize. Bakın Arda 18. Bunları tuple'lar halinde, ikili çiftler halinde tutuyor bizim için ve bunu bir listenin içine koyuyor. Peki diyelim ki ikisinde de 2 öğe var ama bunda 3 öğe olsun mesela. Bu durumda ne yapıyor? Çalıştırıyorum. Bakın çalıştırdığımda hangi kısım önce biterse orada kesiyor ve bu öğemiz boşta kalıyor. Karşılıklı eşleme yapıyor aslında, bunları da tuple içinde saklıyor. Böyleydi, liste metotlarını, fonksiyonlarını gördük. Girişi gördük. Listeler bayağı önemli bir veri tipi. Yani en çok kullandığımız veri tiplerinden bir tanesi. Bundan sonra tuple'ları göreceğiz. Tuple'lar da listelere oldukça benzer. Tabi listelerde şey de göstereyim son olarak. Bunu galiba göstermedim. Şimdi tuple'lar deyince aklıma geldi. Mesela liste 2'nin birinci öğesini biz biliyoruz 12. Liste 2'nin birinci öğesi de ben burada 20 dersem ve daha sonra şu liste 2'de liste 2 print liste 2 dersem bakın ne olacak? Bakın 20 oldu. Yani listeler mutable'dır, değiştirilebilirdir. Tuple'lar bir sonra göreceğiz. Değiştirilemez öğelerdir. Bundan sonra ona geçeceğiz. Sonraki videoda görüşürüz.